Merhaba arkadaşlar. Bugün bir videomuzda yanınızdayız.
Gel şuraya, ta oraya.
Git Rabia yalnızsın.
Aile bireyleri tanıyoruz.
Git git.
Merhaba. Şu an dedemin amca çocuklarıyla yanınızdayız.
Hiç bizi istemez de Rabia'yı ister.
Adın ne?
Fatma Gök.
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın?
70, 87.
80 yaşındayım.
Kaç çocuğun var?
87.
6.
Olsun de.
En çok hangisini seviyorsun?
Ne?
İleri
Zor soru.
İre.
Neyse, adın ne? Dedi.
Demin söyledim.
Dede.
Diye bakalım gene de. Haydi.
Mehmet Gök.
Kaç çocuğun var?
Emmim iyi ya.
Çocuğum, altı çocuğum var.
En çok hangisini seviyorsun?
En çok kimi sevendi? İre bir şey.
Bana çok yakın geleni severim.
İyi yanında oturur de.
İşte bunu biri bu, biri bu işte. Biri bu işte. Yani bu, bizde ötekinlerde fazla yakın gelmez bunlar işte. Bu bizim yanımız.
Kaç çocuğun? Ay, kaç yaşındasın?
Kaç yaşında?
Dok- 93 yaşındayım.
Maşallah.
Maşallah. Yok ya 91 91.